Merhaba Her Telden Bilgi Var severler, bugün, evrenin sırlarından birine daha yakından bakıyoruz, kraterlerin nasıl oluştuğuna dair bir keşif yolculuğuna çıkıyoruz. Kraterler, dünya üzerinde ve diğer gezegenlerdeki yüzeylerin çarpıcı özelliklerinden biridir. Peki, bu büyüleyici oluşumlar nasıl meydana gelir? İşte bu konuyu aydınlatan bir rehber. birinci. Meteor çarpışmaları. Kraterlerin çoğu, uzaydan gelen meteorların veya göktaşlarının yüzeye çarpması sonucunda oluşur. Bu gök cisimleri, yüzeye düşerken büyük bir hızla ilerler ve muazzam bir enerjiyi serbest bırakır. Bu çarpışma sonucunda yüzeyde büyük bir patlama meydana gelir ve krater oluşur. İkinci. Kraterin boyutu ve şekli. Kraterlerin boyutları ve şekilleri, çarpan gök cisminin büyüklüğüne ve hızına bağlı olarak değişir. Daha büyük ve hızlı gök cisimleri, daha geniş ve derin kraterlere yol açar. Kraterler ayrıca gezegenin yüzeyinin yapısına ve malzemesine de bağlı olarak farklı şekiller alabilir. Üçüncü. Dünyada kraterler. Dünya üzerindeki kraterlerin birçoğu erozyon, volkanizma veya tektonik hareketler gibi doğal süreçler nedeniyle zamanla değişmiş veya silinmiştir. Ancak, Ay ve diğer gök cisimlerindeki kraterler, milyonlarca yıl boyunca neredeyse değişmeden kalmıştır. Dördüncü. Kraterlerin bilimsel önemi. Kraterler, gezegenlerin ve Ay'ın geçmişteki meteor çarpışmalarını izlememize yardımcı olur. Bu, gezegenlerin evrimini anlamamıza ve gelecekteki tehlikeleri tahmin etmemize yardımcı olabilir. Yani, kraterler sadece göz alıcı doğal oluşumlar değil, aynı zamanda evrenin tarihini ve geleceğini anlamamıza da yardımcı oluyorlar. Umarım bu video, kraterlerin gizemli dünyasına dair merakınızı artırır ve daha fazla bilgi edinmenizi teşvik eder. Eğer bu konuyu daha fazla merak ediyorsanız, lütfen videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca, sorularınızı ve yorumlarınızı aşağıya yazarak bu konu hakkında daha fazla bilgi sağlayabiliriz. Teşekkür ederim ve bir sonraki bilgi dolu videoya kadar hoşça kalın.